Pubis liposuction yani bayanlarda genital bölgenin üst kısmına yapılan, üst kısmındaki yağlanma için yapılan ameliyatın ismidir. Bazı bayan hastalarımda ben özellikle sezeryan ameliyatlarından sonra genital bölgelerinin üst kısmında abartı fazla şekilde yağ dokusu birikimiyle karşılaşıyorum. Karın germe ameliyatı yaptığımız hastalarda o bölgeyi yani pubis bölgesini zaten liposuction'la inceltiyoruz. Bu görsel olarak hastalara özellikle pantolon giydiklerinde veyahut mayo bikini giydiklerinde genital bölgelerinin görüntüsünün, dışarıdan görüntüsünün estetik olmamasına neden oluyor. Dolayısıyla pubis bölgesine yapılan liposuction'dan sonra o bölgedeki kabarıklığın azalması bayanların kıyafet seçiminde daha özgür olmalarını ve özgüvenlerinin artmasını sağlıyor.